Fatih Altaylı, 9 Eylül 2024, fatihaltayli.com.tr. ENSARİOĞLU'NDAN üst makama mesaj mı? Narin bulundu. Beklendiği üzere cansız olarak. Üzerinden bu kadar gün geçtikten sonra tersi pek umulmuyordu zaten. Anadolu'da ne yazık ki böyle ölümlere sıklıkla tanık oluyoruz. Bazen Narin gibi kamuoyuna mal oluyor mesele, bazense çok daha kapalı bir çevrede kalıyor. Bu tip çocuk ölümlerinin temelde iki nedeni oluyor. Ya çocuk görmemesi, şahit olmaması gereken bir olaya tanıklık ettiği için öldürülüyor ya da görmemesi gereken bir muameleye maruz bırakıldığı için öldürülüyor. Emin olun bunların aydınlatılanlardan daha fazlası aile içinde, köy içinde, kasaba içinde örtbas edilip gidiyor. Muhtemelen Narin'in daha önce ölen ablası için de benzer bir durum söz konusu. Narin'in kaybı ve ölümü bu kadar yaygın bir merakın konusu olmasaydı, muhtemelen ablanın da 7 yaşında kaza sonucu öldüğünü duyup bilmeyecektik. Toplumsal açıdan Narin'in öldürülmesinden daha beter olan bu cinayetin üzerinin en üst düzeyde kapatılacak olması. AKP milletvekili olmanın ötesinde Güneydoğu'daki neredeyse tüm iş, kültür ve sanat örgütlerinde yer almış. Güneydoğu Sanayici ve İş Adamları Derneği, Diyarbakır Sanayici ve İş Adamları Derneği, Doğu ve Güneydoğu İş Adamları Federasyonu, Diyarbakır Kültür ve Sanat Vakfı'yla Diyarbakır Sosyal ve Siyasal Araştırma Akademisi'nin kuruculukları, Yönetim Kurulu üyelikleri, Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı ve TOBB Ticaret ve Sanayi Odaları Konsey Başkanlığı'nda bulunmuş Galip Ensarioğlu anında kendini ortaya atıp cinayetin içinde olduğu ilk günden bu yana ayan beyan ortada olan aileyi korumaya başlıyor. Bu öyle sıradan bir koruma ya da cinayeti karartma çabası değil gibi geliyor bana. Yüksek sesle yapılmasının, tüm şimşekleri üzerine çekme pahasına söylenmesinin bir amacı olmalı. Bu amaç bir cinayetle ilgili hassasiyet bildiren bazı siyasetçilere mesaj olsa gerek. Bu cinayetin üzerine gitmenin siyasi bir bedeli olur mesajı. Bu mesaj yerine ulaşan üstü kapalı bir tehdittir. Galip Ensarioğlu'nu küçümsemeyin. Yıllar önce IŞİD tarafından öldürülen bir YPG'linin cenazesine katıldığı için kendisi hakkında bir soruşturma açılmıştı ve o soruşturma açıldıktan saatler sonra apar topar kapatılmıştı. Bilmem anlatabildim mi? Ne zaman insan oluruz? Utanmamız gereken şeylerden gurur, gurur duymamız gereken şeylerden utanç duymak zorunda bırakılmadığımız zaman. Fatih Altaylı.